otuz birinci sorumuzda bir fabrikada her ay üretilen ürünler depolanarak dağıtımları yapılmaktadır. Mayıs ayında üretilen on bir ürünün dağılımı daire grafiğinde gösterilmiş. Yüzdeli daire grafiği arkadaşlar. Ürünlerin Mayıs ayı içerisinde dağıtımı yapıldıktan sonra Mayıs ayı sonunda depoda kalan ürünler sütun grafiğinde gösterilmiş. C ürününün Mayıs ayı içerisinde depodan beş bin adet dağıtımı yapıldığına göre Nisan ayından Mayıs ayına devreden C ürünü sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. İlk başta buradaki C ürünü sayısını bir bulalım arkadaşlar. Ne kadardı? on bin ürün e, da-, dağılımı yapılmış bu Mayıs ayı içinde. C ürünü bunun yüzde yirmi beşine tekabül ediyormuş. O zaman diyoruz ki yüzde yüzü on bin ise yüzde yirmi beşi kaçtır diyoruz. Hemen bir kat söz konusu arkadaşlar. Ne yapmış? iki sıfır yani yüzde çarpmış. Biz de yüzde çarparsak iki bin beş yüz C ürünü diye buluyoruz burada. Şimdi iki bin beş yüz C ürünü üretilmiş. Daha sonra ne kalmış arkadaşlar? bin tanesi kalmış. Yani burada bakın C'nin sütun grafiğine bakıyoruz alt tarafta. Burada kaç kalmış? bin ürün kalmış. Dolayısıyla toplamda bize soruda beş bin adet dağıtımı yapıldığını söylüyor. iki bin beş yüz üründen bin tane kaldıysa ne kadar satıldığına bakıyoruz. bin beş yüz tane ürün dağıtılmış. Bu hangi ay içinde? Mayıs ayı içinde. Toplamda beş bin adet ürün vardı arkadaşlar. O zaman beş bin ürünün dağıtımı yapılan beş bin ürünün bin beş yüz tanesi Nisan'dan gittiyse arkadaşlar, üç bin beş yüz tanesi ise Nisan'dan gelen, Nisan ayında üretilen ürünlerdir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğinde üç bin beş yüz olarak işaretlenir. otuz ikinci soruda domino ile ilgili bilgiler verilmiş yukarıda arkadaşlar. Yukarıdaki domino oyununda kullanılan taşlar verilmiştir. Domino oyununu başlarken bütün taşlar yüzleri kapalı olacak şekilde masaya konur ve karşılıklı her bir oyuncu bir taş çeker. Yüksek taşı çeken oyuncu başlama hakkını kazanır demiş. Tuğçe ve Gizem domino oyununa başlamak için taş çekeceklerdir. İlk taşı çeken Tuğçe'nin iki ucunda çift sayı olan domino taşı çekme olasılığı kaçtır demiş. Öncelikle kaç tane domino taşı var bakalım arkadaşlar. Burada, e, satı, sütun olarak dört tane, satır olarak da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, toplamda yirmi sekiz tane taşım var. İki ucu da çift olanları işaretleyelim arkadaşlar. Bunları da kırmızıyla tik atalım. Şimdi üstteki sıfır demişti. sıfıra sıfır olur. sıfıra iki, sıfıra dört, sıfıra altı. bir ile ilgili hiçbiri olmaz arkadaşlar. Geçtim iki satırına. ikiye iki, ikiye dört, ikiye altı. üç ile ilgili olmaz. dörde dört, dörde altı ve beş olmaz. altıya altı. Toplamda kaç tane iki ucu çift var? Onları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olarak buldum arkadaşlar. O zaman on bölü yirmi sekizden sadeleştirirsem ne yapar arkadaşlar? beş bölü on dört olarak C seçeneğini işaretlerim.
otuz üçüncü soruda Bengüsü boyutları x eksi bir ve beş santimetre olan öz-, e, özdeş bisküvilerle şekli yapmış arkadaşlar. Ortasına da jöle doldurmuş. Buna göre pastanın jöleli kısmının alanını santimetre kare cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi şu tamam, şu uzunluğun tamamını buluyorum ilk başta. Kısa kenar beş ise beş burada, uzun kenar x eksi bir, uzun kenar x eksi bir. Toplamına bakıyoruz arkadaşlar. iki tane x'im var. beş eksi bir dört eksi bir üç olarak buluyorum. Yani tamamı iki x artı üç olarak bulduk. Şimdi uzun kenar hesaplayalım. beş burada, x eksi bir, x eksi bir, x eksi bir ve x eksi bir. Tamamı ne yapar ona bakalım arkadaşlar. dört tane x var. beşten eksi bir, eksi bir, eksi bir, dört, eksi dört yapar. dört çıkardım. X artı bir olarak dışarıyı buldum. Ama ben, benden ne istiyor? Jölenin alanını istiyor arkadaşlar. Jölenin alanı bulmak için şunları yapıyorum. Şimdi tamamı, şunun tamamı kaç olarak bulduk? iki x artı üç bulduk arkadaşlar. Şu içerideki, yani şuradaki ve şuradaki kısa kenarları, yani beşe beş santimetre toplamda on santimetresini çıkarırsam şu jölenin kısa kenarını bulmuş olurum. O zaman on çıkarıyorum arkadaşlar. iki x artı üçten on çıkarırsam iki x eksi yedi olarak kısa kenarı buldum. Burası iki x eksi yedi. Şimdi uzun kenarını buluyoruz arkadaşlar. Tamamı neydi? dört x artı birdi. Yine aynı şekilde beş santimetre buradan, beş santimetre de buradan çıkarırsam toplamda on santimetre çıkarmış olurum. dört x eksi dokuz yapar arkadaşlar. O zaman jölenin uzun kenarında buldum. dört x eksi dokuz. Bu ikisini çarparsam alanı bulurum. Yani iki x eksi yedi ile dört x eksi dokuzu çarpıyorum. Dağıttığımızda sırasıyla çarpıyoruz. sekiz x kare eksi on sekiz x eksi yirmi sekiz x artı altmış üç. Düzenlersek arkadaşlar sekiz x kare eksi e, burası da kırk altı x artı altmış üç olarak D seçeneğinde görüyoruz. otuz dördüncü soruda ön yüzeyi kırmızı, arka yüzeyi mavi renkte karesel bölge şeklindeki kağıdın bir kenar uzunluğu A birimdir demiş. Hemen arkadaşlar A'ya A diye yazıyorum. Bu kağıt sadece birer karşılıklı kenarları eşit uzunlukta katlanarak dikdörtgensel bölge oluşturulacaktır. Ortada oluşan kırmızı bölgenin alanı ise A kare eksi dört A birimmiş arkadaşlar. Buna göre katlama sonucu oluşan mavi yüzeylerden birinin birim kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla yukarıdan bakın katlanmış ve aşağıdan katlanmış. Dolayısıyla şuradaki uzunluk değişmediği için A birim diyorum buraya. Peki kısa kenarı nasıl bulurum? Toplam alandan bunu A parantezine alırsam A eksi dört olarak buluyorum arkadaşlar toplam alanı. Peki kenarlardan bir tanesi A ise buradaki kısa kenara kalan uzunluk A eksi dört olmalıdır diyorum. Şimdi katlanmadan önce geri açtığımızı düşünelim arkadaşlar. Şöyle. Bunu geri açtığımızda Tekrar A oluşabilmesi için, yani bunun tamamının A oluşabilmesi için iki santimetre burada, iki santimetre de yukarıda oluşması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki katlama çizgisinden itibaren iki santimetre ikinin alt tarafı ve iki santimetre ikinin üst tarafı olmak zorundadır. Dolayısıyla mavi yüzeylerden birinin birim kare cinsinden alanını veren ifade demiş arkadaşlar. Şunun alanını sormuş bize. iki ile A'yı çarptığımızda iki A olarak işaretleriz C seçeneğinde. otuz beşinci soruda arkadaşlar grafikte bir ilde tarım, hayvancılık ve sanayi alanında geçimini sağlayan ailelerin dağılımını vermiş. İkinci grafikte de ailelerin sanayi alanındaki sektörel dağılımını vermiş. Bir ilde yüz sekiz bin aile tarım, sanayi ve hayvancılık alanlarında geçimini sağlamaktadır demiş arkadaşlar. Yani birinci tabloya bakıyoruz. Burada yüz sekiz bin aile varmış. Dolayısıyla bu açılı bir grafik. Şuradaki açıyı bulmakta kalıyor. yüz ile yüz elliyi topladım. iki yüz elli, üç yüz altmıştan çıkardığımda ise iki yüz elli, yüz on derece olarak buraya buluyorum. Yani bunun açısı yüz on derece olarak yazdım arkadaşlar. Tamamı kaçmış? yüz sekiz bin aile. O zaman üç yüz altmış derece yüz sekiz bin aileye denk geliyorsa yüz on derece kaç aileye gelir diye bakıyorum ilk başta. Neden böyle yaptım? Sanayi alanını bulmak için arkadaşlar. Sanayi yüz on dereceydi. Şöyle düşünelim. Birer sıfır sildiğimde şuradan birer sıfır sildim. otuz altı ve yüz sekiz birbirinin katı üç katı arkadaşlar. Demek ki üç ile çarpılıp üç tane sıfır getirilmiş. O zaman on biri de ben üç ile çarpıyorum. otuz üç. üç tane de sıfır getirdim arkadaşlar. otuz üç bin. Yani ne diyorum arkadaşlar? Yandaki grafiğin tamamı otuz üç bin kişiden oluşuyor. Sanayi alanında geçimini sağlayan ailelerin sektörel dağılımını gösteren sütun grafiği demiş arkadaşlar. Burada da yüzdeli sütun grafiği vermiş. yüzde altmış, yüzde otuz, o zaman buna ne kalıyor otomobile? Otomotiv sektörüne yüzde on olarak kalıyor. Bunlardan birini bulacağız artık. yüzde yüzü, yüzde yüzü otuz üç bin ise yüzde onunu buluyorum arkadaşlar. Hepsi onun katı kaçtır diye hesaplıyorum burada. Yapmam gereken yine şu. Burada arkadaşlar ona bölmüş, biz de ona bölüyoruz. X eşittir diyoruz. ona böldüğümüzde üç bin üç yüz olarak buluyoruz. üç bin üç yüz arkadaşlar, olmayan şıkları eleyelim. B seçeneği üç bin sekiz yüz, D seçeneği üç bin sekiz yüz demiş. üç bin üç yüz A ve B kaldı. Şimdi bir de yüzde otuzunu hesaplayalım. yüzde otuzunu hesaplamak daha da kolay. Çünkü içler dışlar yapmama gerek yok. üç katına çıkmış diyorum. Bu sayıyı üç katına çıkarırsam yüzde otuzunu bulurum. üç katı da dokuz bin dokuz yüz olarak hesaplanır. dokuz bin dokuz yüz her ikisinde de var. A'da da ve C'de de var. Dolayısıyla yüzde altmışını hesaplıyorum. Şu aşağıda hesaplayalım. yüzde altmışı da arkadaşlar yüzde otuzunu kaç bulmuştuk? Ya da yüzde ondan devam edelim. yüzde onu, e, üç bin üç yüzdü. yüzde altmışı kaçtır demiş arkadaşlar. Yani altı katına çıkmış. Burada altı katına çıkarıyoruz. altı kere üç on sekiz. altı kere üç on sekiz. yüz doksan, e, on dokuz bin sekiz yüz olarak buluyoruz. Hangi seçenekte arkadaşlar? A'da on dokuz bin sekiz yüz Burada da on dokuz bin sekiz yüz. İki şık da aynı arkadaşlar ama hangisi ona bakalım ilk başta. Zeytinyağı yüzde altmış demişti bize. Zeytinyağının yüzde altmış olduğu şu arkadaşlar. C seçeneği, bunda da zeytinyağı yüzde altmış. Otomotiv sektörüne bakıyoruz. Otomotiv arkadaşlar yüzde on en az olması gerekiyor. C şıkkı olarak işaretliyorum. otuz altıncı soruda NASA ile ilgili bilgi vermiş. Dünyada elli üç ışık yılı uzaklıkta takım yıldızı H D yirmi bir bin yedi yüz kırk dokuz yıldızının yö-, yörüngesinde bir öte gezegen varlığı belirledi. Bu gezegenimizin dünyaya olan uzaklığının kilometre cinsinden bilimsel gösterimi elli üç ışık yılıymış arkadaşlar. Bir ışık yılı uzaklığını verdiyse elli üç ışık yılı için elli üç çarpı dokuz tam yüzde kırk altı çarpı on üzeri on iki deriz arkadaşlar. Şuradaki sayıyı çarptığımızda elli üç ile dokuz tam yüzde kırk altıyı çarptığımızda arkadaşlar kaç yapıyor? beş yüz bir bin beş yüz bir tam yüzde otuz sekiz çarpı on üzeri on iki yapıyor. Bilimsel gösterim istemiş. iki virgül kaydırdık. beş tam diye başlayan on binde yüz otuz sekiz çarpı on üzeri iki basamak küçülttüm. iki büyümesi gerekiyor. O zaman burası on dört olarak hangi seçenekte? C seçeneğinde işaretliyorum. otuz yedinci soruda elif çevresi x kare eksi y kare santimetre olan kare şeklindeki örüntü bloklarının üç tanesi aşağıdaki gibi yan yana birleştirerek dikdörtgen şeklini oluşturuyor. Buna göre x kök iki artı bir santimetre ve y kök iki eksi bir santimetre için oluşan dikdörtgen şeklinin alanı kaç santimetre karedir demiş arkadaşlar. Şimdi x kare eksi y kare bir özdeşlik, iki kare farkı x kare eksi y kare için arkadaşlar şunu yapabilirim. X eksi y ve x artı y'nin çarpımı yazabiliyorum. X ve y sayılarını bize vermiş arkadaşlar. O zaman hemen aşağıda kullanalım. X eksi y çarpı x artı y. X yerine kök iki artı bir. Y yerine de kök iki eksi bir yazıyorum. Bu birinci parantezim arkadaşlar. İkincisi için de aynı işlemi yapacağım. Birincisi kök iki artı bir. İkincisi de kök iki eksi bir olarak yazdım arkadaşlar. Şuradaki eksiyi dağıttığımızda içeriye bu artı oldu. Eksi, şuradaki sayımız eksi, buradaki de artı oldu arkadaşlar. Eksi kök iki artı iki kök iki birbirini götürdü. Ne kaldı burada? bir artı birden iki çarpı şurası iki yapıyor. Topladığımızda da eksi bir ile artı bir birbirini götürecek. iki kök iki arkadaşlar. Buradan ne gelir? dört kök iki gelir. Demek ki çevresi arkadaşlar şu ifade neymiş? dört kök ikiymiş. Artık şunu kullanmıyorum. dört kök iki olan bir tanesinin ka-, bir karenin çevresi dört kök iki olarak buldum. Bir kenarı bulmak için ne yaparım? dört kök ikiyi dörde böldüğümde sadeleştirdim. Kök iki olarak bulduk arkadaşlar. Şeklin alanını sormuş. Burası kök iki. Bunların her biri özdeşse kök iki. Uzun kenarı kaç bulurum arkadaşlar? üç kök iki. Kök iki ile üç kök ikiyi çarptığımızda kök iki çarpı üç kök iki. Kök iki ile kök iki iki yapar. iki kere üçten altı olarak D seçeneğini işaretlerim.
otuz sekizinci soruda fosil bilimciler karbon on dört atomuna yararlanıyormuş arkadaşlar. Karbon on dört atomuna giren kozmik ışınların çeşitli çarpımlar sonucunda oluşur filan diye bilgi vermiş. Örneğin bir insana her saat yaklaşık yarım milyon yarım milyon kozmik ışın ça-, ışık, e, ışın çarpar demiş. Buna göre bir insana bir gün boyunca bir gün boyunca çarpan kozmik ışın sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yarım milyon nedir arkadaşlar? beş yüz bindir. bir milyonun yarısı beş yüz bindir. Dolayısıyla bir saatte beş çarpı on üzeri arkadaşlar kaç yapar? beş ise yirmi dört saatte kaçtır diyorum ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. yirmi dört ile beşi çarptığımda x eşittir yüz yirmi yapar çarpı on üzeri beş demiş. Bunun bilimsel gösterimi arkadaşlar bir, iki virgül kaydırdım. bir tam onda iki çarpı iki virgül sayıyı küçülttüğüm için üssün büyümesi lazım. yedi olarak D seçeneğini işaretledim. otuz dokuzuncu soruda dört haneli şifrede rasyonel olanları Q, irrasyonel olanları I harfini yazıyormuş arkadaşlar. Doğum tarihi ile ilgili böyle bir kod yapmış. Buna göre hangisi doğru, doğrudur demiş arkadaşlar. Kök on iki kökten çıkamadığı için iki kök üç kaldığı için irrasyonel bir sayıdır. Kök dokuz üçe eşit olduğu için rasyonel. Kök dört iki olduğu için rasyonel. iki çarpı dokuz çarpı dörtte dokuz ve dört dışarı çıkar arkadaşlar üç ve iki diye, ama iki çıkamadığı için irrasyonel, kökten çıkamaz. Dolayısıyla D seçeneğini işaretlerim. kırkıncı soruda yukarıda bir tane bir kenarı x artı kök on altı birim kare verilmiş olan bir kare verilmiştir. Şekil birdeki karenin dört köşesinden kenarları kök dokuz ve x artı kök bir birim olan dikdörtgenler kesilip çıkarılıyor. Kalan şeklin iki, e, alanı ikinci şekildeki karenin alanına eşit olmaktadır. Buna göre ikinci şeklin ikinci şekildeki karenin çevresinin uzunluğu birim cinsinden veren cebirsel ifade nedir demiş arkadaşlar. Hemen şurayı düzenliyorum. X artı kök on altı demiş. Yani x artı dörttür burası. Buradaki kök dokuz dediği üçtür. X artı kök bir dediği x artı bire eşittir. Şimdi bu bir kareymiş. Birinci şeklin kareden dikdörtgenleri çıkarıyorum arkadaşlar. O zaman birincide x artı dörde, bunun tamamı da x artı dört. Alanını bulmak için ne yaparım? X artı dördün alanını bulurum arkadaşlar. Yani karesini alarak. X kare artı çarpımların iki katı sekiz x, ikincinin karesi de on altı. Tamamı bu olan bir kareden şuradaki mavi ile taradığım dikdörtgenler çıkarılıyor. Peki dikdörtgenlerden bir tanesinin alanı nedir arkadaşlar? Şu kısa kenarı üç, uzun kenarı da kenarlardan biri üç, diğeri x artı bir ise üç çarpı x artı biri çıkarmam gerekiyor.
üç x artı üç yapar. Bu bir tanesi arkadaşlar. Kaç tane var bundan? dört tane var. Bunu da dört ile çarparsam dört ile çarptığımda ne yapar? on iki x artı on iki yapar. Bu da çıkması gereken dikdörtgenler. Tüm alandan on iki x artı on ikiyi çıkarıyorum arkadaşlar. X kare artı sekiz x artı on altıdan eksi diyorum şurada. Eksiyi dağıttığımda parantez olarak düşünün. Eksi on iki x eksi on iki diye yazıyorum. X kare eksi dört x artı dört olarak kalan şekli buldum. Şimdi bu aynı zamanda şekil ikinin alanıymış. Bu bir tam kare arkadaşlar. Eşiti de x eksi ikinin karesinin açılımı. Dolayısıyla burası x eksi iki, burası da x eksi ikidir. Çevresini sormuş bize. dört tane x eksi ikiyi soruyor. Şıklarda üslü olarak vermiş ifadeyi ikinin karesi çarpı x eksi iki diye ifade edilmiş C seçeneğinde.